Vallahi billahi yemin ederim kafaya taktım, Ukrayna'ya gideceğim. Bugün arayacaktım da yarına kaldı. Bugün arayacaktım. Ukrayna'ya gideceğim. Şu pürüzler bir hallolsun. Şu pürüzler bir hallolsun. Ukrayna'ya gitmeyi düşünüyorum. Savaş, savaşa yardım etmeye. Ukrayna'ya gitmeyi düşünüyorum. Ya tehlikeli. Her yer tra- karşıdan karşıya geçerken de tehlikeli kardeşim. Karşıdan karşıya geçerken de tehlikeli. Giderim ya. Konsolosluğa giderim. Vlog çekerim oralarda. <laughs> Vlog çektirmezler mi? Nereden biliyorum vampir savaşa gelemiyor? Ulan ben on sekiz ay askerlik yaptım. Bana koyar mı orası ya? on sekiz ay askerlik yapmış adamım. Bu savaş ne kadar sürecek ya? Fazla uzun da süreceğini tahmin etmiyorum. Bu savaşın fazla uzun süreceğini tahmin etmiyorum ya. on sekiz ay askerlik yaptım. Orası ayrı mevzu. Savaşmayın, sevişin ama şartlar beni oraya sürüklüyor. Öyle mi? Evet. Savaş iyi bir şey değil. Çocuklar var ya. Savaş iyi bir şey değil. Bir bomba atıyorsun ülkeye. Kurunun yanında yaş da yanıyor. Saçma bir şey ya o savaş. Bu savaşı çıkartan kimse onun amı amına koyayım. Kim? Bu Putin mi? Putin'in amına koyayım. Eğer savaşı o çıkarttıysa. Putin'in amına koyayım. Putin'in amına koyayım. Amerika mı çıkar? Amerika'nın kim ulan başta? Amına koyayım piçi. Amerika'nın başında kim var? O soytarı var değil mi? Sarı saçlı. Onun da amına koyayım. Susar mısın? Susar mısın? Zalimin yanında mı olacağız?